Öncelikle Esaret dizisi hiç bitmesin diyenler videoyu beğensin. Ayrıca yorumlara Hira Kalp Orhun yazalım ve hep birlikte onlara ne kadar destek verdiğimizi gösterelim. Herkesi derinden etkileyecek üzücü haberler de kapıda. Aziz, Elif'e evlilik teklif edecek mi? Esaret dizisinin yeni bölümünde Demirhanlı ailesini çok zorlu bir süreç bekliyor. Çünkü Orhun bir otobüs kazası geçiriyor ve hayati tehlikeyle karşı karşıya kalıyor. Eğer Orhun acilen tedavi edilmezse maalesef hayatını kaybetme riski var. Bu süreçte Orhun ciddi şekilde kan kaybedecek ve kana ihtiyaç duyacak. Ona kan verecek kişi ise Hira olacak. Böylece Hira Orhun'un hayatını kurtaracak ve ona yeniden can suyu olacak. Elbette Orhun'un ölmesi beklenemez çünkü o dizinin başrol karakteri ve hikayesi devam etmekte. Ayrıca Orhun'un dizideki sözleşmesi iki bin yirmi beş Haziran ayına kadar sürüyor. Yani Hira ve Orhun aşkı kaldığı yerden devam edecek. Ancak izleyicileri duygusal bir sahne bekliyor. Orhun ya sakat kalacak ya da geçici bir süre hafızasını kaybedecek. Fakat Hira'nın Orhun'un yanında oluşu sayesinde her şey daha kolay aşılacak. Hira, Orhun'u kendi elleriyle iyileştirecek ve ona destek olacak.